Araştırmanın içeriği e, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden e, gelmekte. Kur'an-ı Kerim okurken e, Maide suresi altıncı ayette Allah'ın bize elini arındırmakla ilgili e, yaptığı ifadeyi diğer Kur'an-ı Kerim ayetleriyle hikmet metoduna göre incelediğimizde gördük ki e, Allah bizim elimizi arındırmak ya da bizi temizlemekle ilgili bir ifade kullanmış Maide suresi altıncı ayette. Bu ifadeden yola çıkarak dedik acaba bu bir manevi temizlik mi yoksa bir maddi temizlik de var mı bunun boyutunda? Sonra insanları daha pis olan bir işlemle e, temas ettirip ondan sonra temizliğe yönlendirelim diye bir durum aklımıza geldi. İnsanları tuvalete soktuk ve dedik ki tuvalete girdikten sonra elleri kirli kabul ediliyor. Hepimiz öyle biliyoruz. Sonra onların ellerinden kültür aldık. Kültür aldıktan sonra tekrar bu insanlara teyemmüm yaptırıp sonra tekrar kültür aldık. E, teyemmüm aldıktan sonra as, e, ellerinden aldığımız kültürlerde üreme olmayıp steril kalınca biz hem e, Allah'ın ayetlerini hem de e, bu ayetleri açıklayacağım diye ifade ettiği Fussilet elli üçüncü ayetteki ifadesini doğrulamış olduk ve bunu görünce de çok şaşırdık. Bu çok e, kıymetli ve çok da yeni bir veri olunca da hemen bunu uluslararası kongrede paylaştık. Ee, diğer bilim adamları da bizim gibi şaşkınlıklarını saklayamadılar. Bizi çok şaşırttı ve çok da yüreklendirdi. Bununla ilgili birkaç proje daha yapıyoruz. Ee, ama ben açıkçası bu projeyi de paylaşmak istememin temel nedenlerinden bir tanesi Kur'an-ı Kerim e, insanların hem bilimsel hayatına hem e, dünya hayatına hem bir sürü akla gelebilecek her duruma e, çok net açıklamalar verebilen bir kitap ve bunları bağlantılı ayetleriyle okumak, hikmetle okumak, hikmet metoduyla okumak çok daha kıymetli. Biz bunlara çalışıyoruz. Herkes de çalışsın istiyor. Bu çalışma aslında e, hazırlık aşaması bir altı ay kadar sürdü. Çünkü e, ilk alınan sonuçları biz e, kontrol etmek için e, ailede, evdeki herkese kullandık. Sonra buna ikna olduktan sonra dedik ki hadi bir bağımsız ekip alalım, onlara da bakalım diye. Çünkü gerçekten çıkan sonuçlar bizi çok şaşırttığı için tekrar tekrar hani emin olmamız gerekiyor. Danışmanları da katarsak bir yirmi beş kişi vardı. Ee, bu yirmi beş kişilik ekiple sürekli çalışıp e, bu konuyu e, sürekli bir istişare üstünde tuttuk ve sonunda böyle bir sonuca ulaştık. E, hani ilk alış, aldığımız sonuçlar hepimizi şaşırttı zaten. Sonra bu işin üstüne gidince e, herkesten öğrendik ki kimse böyle bir sonuç beklemiyormuş. Arkadaşım sonucu bana yollayınca, laboratuvardan sonuç gelince diğer arkadaşımı telefonu aldım ve Allahu Ekber diye aradım.